Herkese selam, ben Poptuk. Bugün Brawl Stars'ta sizlerle birlikte çok güzel bir gün geçireceğiz. Bu kanalda sadece oyun oynamıyoruz. Beraber eğleniyoruz, öğreniyoruz ve büyüyoruz. Şu an 179 kişilik harika bir aile olduk. Ama bu daha başlangıç. Eğer hala abone değilsen hemen şimdi abone olmayı unutma. Çünkü çok yakında sizlerle birlikte maçlar yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Sizlerle takım kuracağım, birlikte oynayacağız, eğleneceğiz ve belki de büyük zaferler alacağız. Ayrıca bu videoya kocaman bir like atmayı unutmayın. Çünkü her like beni daha çok motive ediyor ve yeni videolar çekmemi sağlıyor. Ve yorumlara da mutlaka yazın ben de seninle oynamak istiyorum. Çünkü yorum atanlardan bazılarını seçeceğim ve birlikte maçlara gireceğiz. Hazırsanız maçlarımıza geçelim dostlar. Bugün de güzel anlar birlikte edeceğiz. Hadi başlayalım. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda ben de seninle oynayacağım demeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna yaklaşıyoruz. Arkadaşlar, sizce bu videoda toplamda kaç kupa yazdık? Yorumlara bakın.